CoinStamp YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir projenin ön kaydını gerçekleştireceğiz. Bildiğiniz gibi STEPN vardı. Ayakkabı koşarak para kazanabiliyordunuz. GMT token kazanıyordunuz ve bunu satıp çok fazla gelir elde edebiliyordu insanlar. Token'ın tanesi 0,1 dolarlardan 4 dolarlara çıkmıştı 1,5 ay gibi kısa bir sürede. Bunun benzeri StepApp uygulaması çıktı. DAO Maker üzerinde satışa sunuldu, ön satışa ve ön satışta yaklaşık 100x yaptı galiba, yani tam takip edemedim. Biraz <laughs> moral bozukluğu vardı katılmadığım için. Çok fazla X yaptı. Şu an tanesi 0.38 dolarmış ve bu borsalarda listeli. Gördüğünüz gibi KuCoin, Huobi, Trader Joe, OKX bu gibi borsalarda listeli. Binance listelemesi de gene bir STEPN'deki gibi bir hype olursa <laughs> gelebilir. Bunun token'ı da değer kazanabilir tabii ki ama bizim işimiz token'da değil. Bu arada Avalanche ağında. Avalanche Subnet'e geçtiği zaman da bu uygulama iyice artık komisyonlar çok az olacağı için değerlenebilir. Bizim bugün işimiz kayıt olmak. Şimdi kaydı göstereceğim size. Buradan sitesinde inceleyebilirsiniz. Twitter sayfaları da burada, bakın 168 bin takipçileri var ve etkileşimleri çok fazla. Bugün basitçe biz erken kayıt olacağız. STEPN'de bildiğiniz gibi kod arıyordu insanlar. Erken kullanıcılarını ödüllendirebilirler. O yüzden şimdi kayıt olmakta fayda var. Aşağıya açıklama kısmına bırakacağım linke tıklıyorsunuz arkadaşlar. Tıkladıktan sonra mailinizi yazıyorsunuz. Next diyorsunuz. Daha sonra mailinize gelen 6 haneli kodu yazıyorsunuz ve hesabınızı açmış oluyorsunuz. Hesabınızı açtıktan sonra bu şekilde bir ekran göreceksiniz. Burada solda referanslarınızı paylaşabilirsiniz. Şuradan copy or share link deyip arkadaşlarınıza referansınızı atabilirsiniz. Artı 3 FAT per day yazıyor gördüğünüz gibi. Günlük artı 3 geliyormuş. Cüzdanınızı eklerseniz de artı 5 kazanıyorsunuz. Burada cüzdan nasıl ekleniyor? Add wallet diyorsunuz. MetaMask ya da istediğiniz bir cüzdanı kullanabilirsiniz. Ben MetaMask kullanıyorum. 0x'te başlayan adres gerekiyor. Burada Ethereum ya da Binance fark etmez zaten bildiğiniz gibi. Avalanche da olsa adres aynı 0x'li. Ben şu an burada bu MetaMask'ımda Avalanche yok ama yani 0x'li adresi kullanabilirim. Panoya kopyala dedim. Add wallet dedim. Buraya adresimi yapıştırdım. Save dedim. Ve işlemler bu kadar arkadaşlar. Cüzdanınızı ekleyebilirsiniz sizler de bu şekilde. Uygulama daha çıkmadı. O yüzden hani şu an için token'ı çıktı ama daha hani uygulamada ayakkabılar vesaire satılmadı. Buradan elde edeceğimiz FET'lerle büyük ihtimal çekilişlere katılacağız. Kutu vesaire açacağız büyük ihtimal. Tekrardan bir gelişme olursa Twitter'dan duyururum. Ben katıldım. Sizler de katılmak isterseniz bakabilirsiniz. Zaten işlem çok basit. Mailinize gelen kodu yazıyorsunuz ve cüzdanınıza ekleyebilirsiniz. Siz de arkadaşlarınıza referans linkinizi buradan kopyalayıp paylaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Video umarım faydalı olmuştur. Çok zaten basit bir işlem. Katılıp şansımızı deneyelim bakalım bir şey gelecek mi? Bu tip kampanyalarda beklentiyi çok yüksek tutmamak <laughs> lazım. Yine de gelirse seviniriz. İzlediğiniz için tekrardan teşekkürler. Kanalımıza abone olmayı ve zil butonuna basıp bildirimleri açmayı unutmayın anında haberdar olmak için.